Evet kızlar, nereye gidiyoruz? <laughs>
Dişçiye.
Ne oldu Cookie?
Çünkü bir kudurdu.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'i bir dişçiye götürüyoruz. O zaman gidelim bakalım ne yapacak dişçi.
Anne bu hayvan.
Al al. Hiranur versene ablana.
Şimdi atlayacak, ben şimdi gördüm o zaman ya.
<laughs> Kız alsana sen de.
Vermiyor.
Ha, yürüyün.
Kafa atıyor böyle.
Geç geç geç, tamam abim bekliyor, bak gelmiş. Şoförümüz orada bekliyor bizi, gidelim bakalım. <laughs> Bu nasıl bir sevgidir ya? Beni onu bir yerin. <laughs> Cookie'yi biz normalde evde bırakacaktık. Ama Hiranur ablası bıraktırmadı değil mi? İyi hadi gidiyoruz.
Böyle.
Hiranur.
Efendim.
Ablan girdi içeride bekliyor, biz dışarıda.
Evet.
Çünkü bir kişi varmış. Bari dışarıda bekleyelim yani, Cookie zaten giremediği için. Değil mi Enes?
Anne.
Ne?
Peki dolandı kucağıma alayım da ya.
Üf, tutun bari birini, tutun da ipini değiştirelim.
Anne kucağıma al.
Düzeltelim. Dolanmış çocukum.
Çocuk adamı.
Çocukumuz dolanmış. Tasmasının ipi dolanmış arkadaşlar, açamıyor. <gasps> İzin vermiyor. <laughs> Cookie dur abi de düzelsin aşkı, koşamıyorsun. Aşkı kuşko. Heh. Tamam şimdi oldu. Bugün hiç dışarı çıkmadı ya, o yüzden çok heyecanlı. Gezmek istiyor hayvancağızım, ne yapsın? Hiranur geliyor. Gel bakalım.
Katı gezdim yoktunuz.
Ha, içeri girdin mi? Ablan işlemde de. Kız geldin, geri mi gidiyorsun? Cookie bizi bekliyor orada. İyi hadi git. Bakayım ne yapacak Cookie şimdi. Koşacak mı Hiranur'a? <laughs> Koştu. Zeynep, dişler kanala gidiyor.
Efendim. Anne gitmiyor, dur ya.
Ama doktorumuz onu hallediyor. Şimdilik kanala gitmeyecek.
Evet.
İyi hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. 2 hafta sonra geri geleceğiz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi yürü bakayım Zeynoş'cum. Şimdi gidiyoruz. Sen niye geldin? Gidiyoruz. Ne oldu?
Söyledim mi?
Su mu? Saçın başın birbirine girmiş. Hadi bir yürü bakayım hadi. Şurada vardı, su bardağı koyalım içsin. Çok sinirli.
Aşırı.
Çok tavırlı.
Ay evet ya, niye
Abisine sinirlendi şu anda.
Evet.
Çünkü Enes dedik spora gideceğim dedi. Tam bizi de Brandum'a götür dedik. Ondan sonra yok dedi ben.
Ben belki spora gitmeyeceğim dedim. Spora gideceğim diyorsun dedim.
Aha.
Belkisi mi var bunun?
Sonradan bize böyle yapınca Hiranur çıldırdı AVM'ye gidemediği için.
Sonra şimdi başka bir AVM'ye gidiyor beyefendi.
<gasps> Sinir etti kızımı. Neyse üstünü değiştirsin de bari dışarıda gezelim.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Cookie de minnet yani şimdi içeriye de girmez. Bak geri kaçıyor.
Bak şimdi gel.
<laughs> Gel. <laughs> Dişçinin orada da arabaya gelmiyordu.
Yani geldi lan normal tutuyor.
Aynen kapı kapalı ya ondan bence durdu.
Açalım.
Cookie hadi ablayı alalım da geleceğiz. Ablayı alalım da geleceğiz. Yürü.
Açamadım.
İçeride bekliyordu gözükmüyor.
Yanlışlıkla girdim.
Yürü hadi oğlum yürü. Hadi hadi çıkacağız tamam geri çıksın içeri girmeyeceksin yürü.
Bak yiyeceğim şimdi.
<laughs> Ablayla dışarıda bekle. Hiranur'un üstüne bir şey alalım gelelim değil mi?
Bana da ceket alın bari.
Hı.
Hı.
Niye çağırmıyoruz asansörü burada bekliyoruz ya?
Abla!
Ne var ne?
Hadi.
Ya tam bekle gideceğiz diyorum.
Of hadi.
Ne? Sus artık.
Al. Abla!
Ne var?
Hadi.
Ya tamam bekle gideceğiz ya. Yeter niye gülüyorsun? Aa.
Of! Al!
Yılır.
Anne! Anne!
Ay ne oluyor Hiranur ya? Bu sesler ne? Ne?
Ablam kafasına top attı. Bayıldı.
Ha, nasıl attın ya? Niye attın?
Anne oynuyordum ya.
Zeynep. Zeynep ne oldu? Bak gel Cookie dur ya abla bayılmış. Zeynep. Ne yapacağız Hiranur ya?
Anne ne bileyim deli doktor ara.
Ya Hiranur git telefonu getir çabuk. Çabuk telefon getir arayalım. Zeynep. Zeynep hiç kalkamıyor musun? Ne oldu ya Zeynep? Hey, ablanın telefonu burada. Çabuk hemen bundan arayalım. Gel neredesin? Çabuk buraya gel. Al, al hemen çevir numarayı arayalım çabuk.
Alo. Deli doktor.
Cookie ne yapıyorsun? Buraya gel. Cookie buraya gel.
Ablamın kafasına diye bir top attım bayıldı çabuk gel.
Elim ablayı. Çabuk gelsin, çabuk gelsin. Cookie de rahat bırakmıyor, alamıyor da şimdi bana saldıracak ya. Ya sen niye topunu düzgün oynamıyorsun ya?
Ya ne yapayım?
Ne yapayım ne?
Ya anne o da gelseydi.
Cookie tamam oğlum, tamam oğlum, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne zaman gelecek ya? Ya Hiranur bu doktor nerede kaldı ya? Kız uyanmıyor hala. O nasıl bir top ya?
Normal. Aa geldi.
Koş kapıya çabuk, ben ablana bakıyorum çabuk. <gasps> Doktor bey, doktor bey çabuk gelin çabuk.
Yürü.
Doktor gelsene.
Ya geliyorum da ben bu köpekten korkuyorum.
Evet. Bu köpek ne yapacaksa bir şey yapmıyor ya.
Değil mi? Elimi ısıracak.
Gayet akıllı bir köpeğim var.
Elimi ısıracaktı şimdi, görmedin mi?
Ya uyanmıyor.
Ya ablam bayıldı.
Doktor bey bir bakın ya.
Kime bakayım?
Ya kızıma bir bakın, top gitmiş kafasına, uyanmıyor.
Ha.
Ya
Yani
Kafasına top mu gelmiş?
plastikti yani.
ya bu top plastik yani, nasıl böyle bir şey olabilir anlamadım.
Kafasına top mu gelmiş?
Evet.
Anne ben iki kere attım da telefon da düştü, belki o yüzden olmuştur.
Belki ateş çıkmıştır.
Doktor bey şöyle eğilir misin, muayene eder misin hadi.
Belki ateş çıkmıştır.
Nasıl yani?
Allah ne diyor bu ya?
Şöyle bir tedavi edeyim bakayım. Şu ateşine bakayım.
Ateş bakışına bak ya.
Elimle ölçemedim.
O neyle ölçüyorsun doktor bey?
Bu benim gizemli cihazım.
Gizemli.
Evet. Ben bunu her şeyi yapabiliyorum.
Oo. Ne yapıyorsunuz mesela?
Mesela şimdi ateşini ölçeceğim.
Hay gözüne sokacaksınız, ne yapıyorsunuz?
Ne alaka gözü ya? Gözü nerede? Onun kafası nerede?
Yani bence sanki o daha çok ateşini çıkaracak gibi duruyor ama bilemedim.
Kırmızı kırmızı.
Yok yok. Hayır hayır. Şimdi ben bunun modunu da değiştirebilirim. Mesela bak böyle yaparsam ateşini indirebilirim. Evet.
Ha, iyi de ateşi var mı ki uyanmıyor?
İndir o zaman.
Var mı ateşi var. Bu ateşi var. Birazdan geçer zaten. Ben şimdi yaptım.
Ha.
Ne yapıyor bu ya?
Ya şu köpeğini alır mısın buradan?
Ay anne. Bu harbiden deliymiş.
Şu köpeği çağır. Kim?
Bu.
Vallahi ne bileyim. Doktor bey, Cookie.
Yüz masaj aleti değil mi o ya?
Köpeği alır mısın buradan?
Hiranur ben de öyle biliyorum ama ne bileyim, doktor diye çağırdık yani. Hala uyanmıyor, farkında mısınız?
Neden bayıldı?
Benim abla ver.
Kafasına top gitti.
Ben de. Yere.
Ya kafaya top gitti diye bayılmam ya. Şöyle bir tane gıdıklarsanız bu böyle uyan.
Aa, kıpraştı.
Bak bak görüyor musun?
<gasps>
Görüyor musun?
Anne ablam çarpılıyor.
Ya size
Biz niye sabahtan beri yapınca uyanmadı?
demek ki size rol yapıyor.
<gasps> Zeynep, sen bize rol mü yapıyordun?
Ya da bak hala uyanmıyor ya.
İyi de.
Ben buna bir tane iğne yaparsam kendine gelir.
<gasps> Siz yapmadan uyandı.
Dememe gerek kalmadı, uyandı zaten.
Ay boşuna değil doktor diyorlar. Gayet aklı başında yani.
Ay anne yüzüme şey... Ay.
Yüzü.
Gıdıkladı geçti zaten.
Ya Zeynep, yoksa sen bizi mi boşuna telaşa düşürdün? Numara mı yaptın?
Ne alakası var?
Hiranur ilk önce telefonu düşürdüm dedi.
Ya
Herhalde onun ucunu aldın.
ne bayılması ya, içim geçmiş.
Şimdi doktor da geldi. Ah, köpekten korkuyorum. Şimdi köpekle oyun oynuyor.
Anne!
Aa, köpeğin içine takılıyorum.
Ayak!
<laughs> Ay siz beni gece gece niye strese sokuyorsunuz?
Anne bu bizden para almayacak değil mi?
Vallahi Hiranur bilemiyorum orasını.
Para alacak mısın bizden?
Para almayacağım ama
Ha?
köpek beni çok sevdi galiba.
Oldu canım, daha neler.
Hayır.
Herkes de bizim köpeğimize sulanıyor ya. Biz o köpeği zar zor aldık.
Aa!
<gasps> Ay. <laughs> Sizi sevmemiş. Sen beni götüremezsin dedi, gördün mü?
Her yerimi çizdi, yüzümü ısırdı. Gördün değil mi?
Evet.
<laughs> Paramı verin bana, istemiyorum ben bunu, paramı verin.
Zaten o senin yani şu andaki muayene ücretinin kaç katı? Veremeyiz tabii ki.
Tamam, paramı verin.
Aa, paranı verelim tamam. Eşim işte çalışıyor, gelsin verelim tamam mı?
Ne? Ne?
Eşim işte gelmedi eve henüz.
Ne yapayım?
Bu da gitti elden bayıldı. Madem gerçekten bayılmadın niye beni bu doktora şey yapıyorsun?
Az heyecan olsun, aksiyon olsun. <laughs>
Aksiyon olsun diye yani. Paracıklarım gidiyor. Cookie.
Ya bu doktor da alt üstü şöyle yaptı yani.
Ya sonuç olarak uyandırdı seni.
Ay, bak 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 doktor elletmiyordu, gördün mü? Ne yaparsan ben yaparım diyor. <laughs>
<laughs>
Cookie. Oğlum.
Cookie, Cookie.
Sopunu attığın için sana kızıyor bence doktor. Bak bak ısıracak gene seni şimdi. Ay şimdi seni bastıracak. <laughs>
Yapmayın ya. Allah Allah seni.
Biz de Cookie'yi arkada kaynattık.
Cookie alıştı Era. Alıştı alıştı. Vur bu daha bakayım. Yok alışmamış.
Ya.
<laughs> Bir de cici yap. Cici yap bir de.
Cookie, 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 Cici, Cici, Cookie, Cici.
Cici değil.
Cici'yi alıştırdım da ben. Azıcık böyle sarılmamıza eli bile izin vermiyordu. Cici'yi alıştırdım, bir şey demiyor.
<laughs>
Evet.
Baban nerede kaldı? Bu doktor gitmeyecek herhalde.
Oturdu vallahi buraya. Çay börek falan bekliyor herhalde.
Bence de.
Şeyden benim elimi tutuyor.
<gasps> Doktor bey sizin elinizi bırakmıyor.
Evet.
Ay bıraktı.
Aa.
Aa, geri tut, ne güzel tutuyor ya.
Çok seviyor beni, çok seviyor.
Hiranur da çok seviyor Cookie'nin öyle sarılmasını. Değil mi Hiranur?
Böyle yapıyor.
Cookie.
Hadi odama çıkalım.
Ya tamam şu doktor beyi yollayalım da çıkalım Cookie. Hadi.
Tamam hadi git.
Deli doktor git al.
Doktor bey siz gidin. İban verin, hesabımıza atalım. Yok hocamın geleceği yok.
Ne kadar açacaksın?
1 lira.
Ne kadar muayene ücretiniz?
1 TL. 50 kuruş.
100.
3000 lira.
Ne?
Abart. Gıdıklamak mı 3000 lira? Ben de 10 bin lira istiyorum. 10 bin lira.
Hayır normalde 1500 lira değil mi ya muayene ücreti?
Aa.
Ne bileyim ben kaç para.
Sen en son 5 sene önce mi gittin özel hastaneye?
Yuh doktor yuh yani.
Özel hastaneye mi gittik? Sen evimize geldin.
Özel doktorum ben de.
Ne alaka?
Özel olduğun için iki katını mı istiyorsun?
Evet.
<gasps> Bir şey söyleyeceğim. Biz doktora gidince para vermiyoruz ki.
Niye?
Sağlık sigortası.
Sağlık sigortamız var. 50 lira veriyoruz. Muayenemizi oluyoruz. Geliyoruz.
Ya yani sigortaya para vermiyorsun, beleş o.
Sigortaya da veriyoruz da yani sonuçta giderken <laughs>
Anne sigorta geçmiyor. Ya paramı verin öf ya. Laf cambazlığı yapıyorsunuz, para.
sigortaya ödüyoruz da hastaneye verirken fazla geliyor.
Evet.
Evet, paramı verin o yüzden hadi.
Zeynep şuna bir para getir. Parasını ver de gitsin ya.
Ya bak şşş.
Ay.
Bana bir bakar mısınız?
Köpeğine de kızdım.
Gördüm. Arada bir kızmayı hak ediyor yani.
Ne yapıyor bu?
Para uzatıyorum.
<laughs>
Ne yapıyor lan bu?
Görünmez para veriyor size.
Ya yürü git ya.
Alıyorsanız alın.
Ya beni kandırıyor ya. Kafayı yiyeceğim ya arkadaş.
Veriyorum.
Sen nasıl
1 lira.
<gasps> Aa, Hiranur getir bakayım ne var?
mi?
Ha dur.
Hiranur'un bir sürü bozuk parası var, size getiriyor
Al 2
Bozuk
doktor bey.
lira.
para mı?
Ya öf.
Bir giden var mı? Bir giden var mı?
Bize gelen doktorlar hiçbir zaman para alamıyorlar doktor bey. Herhalde sen de alamadan gideceksin.
Aa, köpeği alacak.
Çünkü bize gelen doktorlar hiçbir şey
Ne alaka canım?
Abla!
yapmıyor.
<laughs> Aynen.
Abla köpeği çağırıyor, köpeği alacak.
Ya bu doktor beyle bu ne samimiyet böyle? Artık gider misin senin evimden? <laughs>
Siz benim paramı veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Vermiyoruz.
Vermiyoruz.
Ben de gidiyorum.
Heh, güle güle.
Ben gidiyorum, burada bir daha da gelmiyorum.
Ha.
Gelme.
Ne olursa olsun gelmiyorum.
Gelme.
Zaten bir şey yapmıyorsun ki, git.
Onu alabilirsin.
Ne olursa olsun gelmiyorum bir daha da.
Oha oha.
Onları da alıyorum. Gidiyorum.
Doktor bey yani 3000 lira dedi, kaç bin liralık alet alıyorsun. Nasıl olacak bu?
Tamam bırak.
Ay kazıklıyor bizi.
Ya bu ne kadar gıcık bir doktor.
Sen onu alabilirsin.
Heh, güle güle.
Onda en fazla 50 lira var.
Onda pek bir şey yok. Haydi görüşürüz doktor. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.